Kıymetli izleyenlerimiz, 16 Aralık Çarşamba gününde Agro TV ile Günaydın'a günün son diliminde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok önemli bir stüdyo konuğumuz var dedik. Süs bitkilerini konuşacağız bugün. Türkiye Süs Bitkileri Üreticileri Alt Birliği Başkanı Sayın Ahmet Dündar bizimle birlikte sorularımızı yanıtlayacak. Üreticilerin çünkü talepleri vardı. Pandemi sürecini özellikle etkinliklerin, düğünlerin iptal olması sebebiyle zorlu geçirdi üreticiler. KDV indirimleri, üretim rakamları, dış ticaret verileri olmak üzere bugün bu bölümde birçok konuyu ve başlığı değerlendireceğiz Sayın Ahmet Dündar'la birlikte. Ahmet Bey, yeniden hoş geldiniz Agro TV ile Günaydın'a.
Hoş bulduk efendim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hakikaten bu zorlu pandemi sürecine rağmen stüdyolarımızdan katılıyorsunuz yayınımıza.
Tabii biz bu işe çok önem veriyoruz. Sektörümüz için yapmamız gereken her ne fedakarlık varsa zaten bu görevleri üstlenirken bunları göze almıştık. Şu anda da sektörümüzü anlatmak için, taleplerimizi anlatmak için buradayız.
Evet, çok güzel özetlediniz zaten. Taleplerimizi, üreticilerimizin istek ve taleplerini anlatacağız. Bu yayında şimdi pandemi sürecine bakıyoruz. Özellikle vakanın Türkiye'de ilk çıktığı günlerde zaman zaman biz basında çok geniş yer bulmasa da gördük. Çünkü birdenbire her yer kapandı, düğünler iptal oldu, etkinlikler, organizasyonlar iptal oldu ve süs bitkileri üreticileri ciddi bir sıkıntı yaşadılar o dönemde. Pandemi sektörü nasıl etkiledi?
Şimdi pandemide tarım sektörü içinde en çok zarar gören ürün grubu süs bitkileriydi. Bu tartışmasız. Gerekçesi de şu, özellikle de pandeminin başlangıç günlerinde eğer biraz o günlere şöyle gidecek olursak, insanlarımızın özellikle pandeminin başlangıcında o psikolojik baskıyla birlikte temizlik malzemelerine, özellikle gıda ürünlerine, beslenmeye dikkat etmeleri biraz daha diğer tüketimleri ikinci plana itti. Ve o günlerde alınan tedbirlerin de etkisiyle sizin ifade ettiğiniz gibi düğünlerin olmayışı, özellikle kesme çiçek üreticilerimizde, özellikle çiçekli bitki üreticilerimizde çok ciddi kayıplara yol açtı. Yani bir dal çiçek kesmeden olduğu gibi serası heba olan, çöpe giden ürünler oldu bunlar maalesef. Ha bunlar daha çok da tabii pandeminin başlangıç dönemlerinde sezonsal, mevsimsel olarak o günlere denk gelen üretimlerdi.
Maalesef.
Daha sonra tabii bunlar aşıldı. İnsanlarımız biraz daha o sürece uyum sağladı. Hayat biraz daha normalleşti. Ondan sonraki süreçte en çok da bizi de şaşırtan gelişmeler şu şekilde cereyan etti. Süs bitkilerine hiç alışık olmadığımız, ezberleri bozan bir talep oldu.
Başlangıçta çok böyle mağdur olan bir kesim var. Bu bir gerçek, bunu bir kenara koyuyoruz. Fakat daha sonra bizim de yıllardır aslında istediğimiz toplumumuzun tüketici olması, kamunun alımlarıyla büyüyen bir sektörün artık özel sektörle, artık halkın tüketiciliğiyle sürdürülebilir bir sektör haline gelmesi de bizi memnun etti.
Hale dönüşmesiydi. Peki bölüyorum Sayın Başkanım, bu özel sektörün, halkın tüketiminin artmasının sebebi yine pandemi mi aslında?
Devamı bu oldu.
Evlerde böyle yeşili bitkiyi daha fazla görme isteği miydi?
Aynen, pandemi aslında tüm olumsuzluklarına rağmen, sağlık boyutundaki olumsuzluklarına rağmen, yaşamların kısıtlanmasıyla ilgili olumsuzluklarına rağmen bazı değerlerin de aslında biraz gün yüzüne çıkmasına vesile oldu, sebep oldu. Yani pandemi sürecinde evde kalan insanlarımız özellikle çevre duyarlılığını biraz daha ön plana çıkarmış oldu. Bunu gördük. Yaşam alanlarını biraz daha böyle yeşillendirmek için, yaşam alanlarını renklendirmek için herkes büyük bir gayret, çaba içine girdi. Bu tamamen zaten pandeminin insanlarımızın psikolojisi üzerindeki olan etkisiydi. Geç de olsa toplumumuzun biraz çevreci bilincinin gelişiyor olması bizim açımızdan memnuniyet verici.
Sevindirici. Evet, çok güzel. Biraz isterseniz üretim rakamlarına bakalım. Türkiye süs bitkileri üretiminde şu anda nerede? Ve dış ticaret verilerimizi de isterseniz yorumlayalım sizinle birlikte. Aslında arkamızda bir tablo var. Üretim miktarlarını ve rakamlarını 2017, 18, 19 olarak veriyoruz. Sözü size bırakalım.
Biz aslında 2016'ya gitmemiz de gerekiyor. Süs bitkilerinde nereden nereye geldiğimizi görmek için. 2016'da bizim 20 milyon dolar ithalat fazlamız vardı. Maalesef yıllardır ki biz bunu mümkün olduğunca ihracata çevirebilmenin, ihracatın daha artı değerler vermesi için uğraşıyorduk.
20 milyon dolar.
Bizim varlık sebebimiz de buydu. Daha nitelikli, daha kaliteli üretimler yaparak ithalatı azaltmak, yine daha nitelikli, kaliteli üretimlerle ihracatı artırmak. Birliğimizin ana misyonu bu. Biz de bunu zaten kendimize rota edindik. Bunun dışında 2017'den sonra 10 milyon dolar ilk defa görüyoruz, fazla veriyoruz. 2018'de 20 milyon dolar. 2019'da 43 milyon dolarlık ithalatın karşısında 80 milyon dolarlık ihracatımız var. 2020'de pandemi sürecinde olmamıza rağmen, yani ülkelerin kapılarının kapalı olmasına rağmen uzun bir süre Avrupa'da da aynı şekilde, Orta Doğu ülkelerinde, Arap ülkelerinde ve bizim pazarımız olan yine Türk Cumhuriyetlerinde bu kapıların kapalı olmasına rağmen ilk 9 aydaki ihracatımız 59 milyon dolarlarda.
Çok güzel.
İthalatımız 29 milyon dolarda. Aslında burada ben tabii bu konuya değinmişken biraz açmak istiyorum.
Evet, hangi ürün gruplarını mesela ithal ederken hangilerini ihraç ediyoruz?
Ağırlıklı bizim ihracatımız canlı bitkiler, ağaç türleri ve ihracat pazarımızın da yine en büyük pazarı Avrupa ülkeleri. Hollanda en çok ihracat yaptığımız ülke. Sırada Almanya var, daha sonra İtalya var. Burada tabii kesme çiçekleri de göz ardı etmememiz gerekiyor. Kesme çiçekleri de yine bizim süs bitkilerimiz. Onlar da ürün grubumuzun içinde. En çok ihracat yaptığımız iki ürün grubumuz bu. İhracat pazarında ise şuna özellikle değinmek istiyorum. Çünkü biz süs bitkilerinin önemini ülkemizde anlatmaya çalışırken bunun karşılığını da koymamız gerekiyor. Yani süs bitkileri ülkemizde niye önemli? Geçmişte çok daha böyle gereksiz gibi görülüyordu, lüks gibi görülüyordu. Ancak son yıllarda özellikle bu ihracattaki hamleler Avrupa'daki 7 kuşak, 8. kuşak üreticilere rağmen bizim burada daha 2. kuşakta olmamız, daha yeni bir sektör olmamız, buna rağmen yapmış olduğumuz gelişmeler bu incelendiğinde karşımıza şu çıkıyor.
Olmasın.
Avrupa'daki ülkeler şu an bir adım ilerleyebiliyorsa biz bu sürede en az 3 adım ilerliyoruz. Aramızdaki makas daralıyor.
Daha hızlı bir yol alıyoruz.
Biz şu anda daha genç, daha dinamik bir ülke olmanın avantajlarını kullanıyoruz. Avrupa'da kapanan işletmeler var. Bizde ise hızla büyüyebilecek.
Büyüyen bir sektör.
Burada yine şuna değinmek istiyorum. Kendi varlıklarımızın bilincinde olmak adına 10 milyon kilometre karelik Avrupa'da 12 bin bitki türü varken 780 bin kilometre karelik Türkiye'de 10 bine yakın çeşit var. Yani biz böyle bir zenginliğin üzerindeyiz. Böyle bir potansiyelimiz var. İşte biz taleplerimizi
Zaten endemik bitki zengini bir ülkeyiz çok fazla.
aynı şekilde taleplerimizin dayandığı nokta bu. Yani biz bulunduğumuz konum itibariyle şu anda Avrupa'nın da gözünü diktiği pazar Arap ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, Türk Cumhuriyetleri. Bize hemen tabir yerindeyse burnumuzun dibinde olan ülkelere Avrupa'dan binlerce kilometre uzaktan bitki satılıyor olması bizim burada pozitif aslında ayrımcılığa ihtiyacımız olduğunu gösteriyor.
Rakip.
Tarım sektörü içinde.
Evet, o tarım sektörü içerisinde. Şimdi büyüyen bir sektör, bir pazar dediniz. Bunun avantajları aslında genç nüfusun sektörün içinde bizzat üretimde olması belki de. Peki oluşturduğu istihdamı, ekonomik getirisini ülke adına biraz da konuşmak isteriz sizinle Sayın Başkanım.
İstihdamı da yine burada sektörümüz adına mütevazilik yapmayacağım. Şöyle ki pandemide hepimiz bunu tartışmasız kabul ediyoruz. Önce insan hayatı, insan sağlığı, herkesin öncelikli kaygısı buydu. Fakat sonra gördük ki hayat devam ediyor. Hayat devam ederken işsizlikler başladı. Daha gündemimiz şu an ülkemizin bile gündeminde yine istihdamdaki kayıplar var.
Meseleler.
Bizim sektörümüz, süs bitkileri sektörü bir kişiyi dahi içinden çıkarmadı. Tam tersine daha fazla belki iş gücü, çünkü büyüyen bir sektör. Daha fazla iş gücüne ihtiyaç duydu. Biz kısa çalışma ödeneğine başvuran bir sektör olmadık. Çünkü sürekli işletmelerimizde işlerimiz devam etti. Benim kendi işletmemde dahi bir gün, iki gün, üç gün pandemi başladığında o ilk panikle biz bile personelimizin sağlığını düşünerek bu kaygıyla birkaç gün işimize ara verdik. Sonra baktık bitkiler canlı. Bunları kendi haline bırakma şansımız yok.
Yok.
Yani biz onlarla birlikte zaten devam eden bir süreç içindeyiz. Ve süs bitkileri sektörü bacasız bir sanayi. İstihdamıyla şu anda 500 bin kişinin istihdam edildiği, bu çiçeği üreten tedarikçileri, uygulayıcıları, yani belediyelerde çalışan bu gördüğümüz arazilerde, parklarda, bahçelerde çiçek diken kişiler dahi bizim sektörümüzün bir parçası.
İhracatçısı. Ki belediyeler, yerel yönetimler de zaten büyük alıcılarınızdan değil mi?
Evet, evet.
Peyzaj çalışmaları sebebiyle.
Türkiye'de bu şekilde.
O dönemde hatta yerel yönetimlerin birazcık süs bitkileri üreticilerine destek olması gerektiğini de pandeminin çıktığı ilk dönemlerde konuşuyor ve söylüyorduk. Bunun da tekrar yeri gelmişken altını çizelim istedim. Bir KDV indirimi talebi vardı Temmuz ayından itibaren ve bir genelge yayınlandı. 31 Aralık'a kadar sektörün beklediği KDV indirimi gerçekleşecek denildi ama süreç uzayacak mı uzamayacak mı size bizzat sormak isteriz. Bu KDV indirim talebi niçin oluştu sektörde? Bunu da merak ediyoruz.
Şimdi izninizle ben KDV'den önce belediyelerle ilgili bir konuya değinmek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Sektörümüz yıllar içerisinde belediyelerle kamu alımlarıyla büyüdü. Yani bu sektörümüzü çok ciddi bir belki daha kısa sürede hamle yapmasına etki etti. Fakat şu son zamanlarda belediyelerimizin ödemeleriyle ilgili sıkıntılar var.
Yani sektörümüzün ki döviz dalgalanmalarını da ben araya sıkıştırmak istiyorum. Dövizdeki yani Euro'nun 7.30'dan 10 liralara çıktığı günlerde ki özellikle çiçekli bitkilerde girdilerin büyük bir kısmı maalesef Euro.
Dayanması.
<clears throat> Bu girdiler Hollanda için de geçerli bir kısmı, Almanya için de geçerli. Yani bu işin, bu katma değer oluşturulurken iç pazardan temin edemediğimiz girdilerimiz var. Bu girdiler böyle artarken özellikle belediyenin, kamunun, belediyelerin üreticiyi sadece alımla değil de ödemeyle de desteklemesi gerekiyor. Yani planlamaların bu şekilde yapılması gerekiyor. Çünkü şu anda üreticilerimizin en büyük sıkıntısı alacaklarını tahsil edememesi, döviz böyle artış gösterirken alacaklarının erimesi, yani ürününü neredeyse artık sattığı fiyattan yerine koyamayacak duruma gelmesi. Yani bunu araya sıkıştırmak istedim.
Evet, bu önemliydi gerçekten.
Gelelim, bu çok önemli.
Belki ilk defa da konuşmuş olduk bunu.
Sektörümüzün beklentisi, yani her zaman dediğim gibi bizim misyonumuz bunları dile getirmek. Ve ikincisi KDV ile ilgili konumuz. KDV bizim yıllardır sektör olarak en böyle ana taleplerimizden biri. KDV'nin %8 olmasını istiyorduk. Bunu yıllardır dile getirdik. Ve 31 Temmuz itibariyle pandeminin de etkisiyle Cumhurbaşkanlığımızın kararıyla bu %8'e indi. <clears throat> %8 olması bizi memnun etti. Sektörümüz bu konuda olumlu tepkiler aldık sektörümüzden. Bu 31 Aralık'a kadardı. Ve geçtiğimiz günlerde de ısrarla biz bunun devam etmesi taraftarıydık. Aslında devam etmesi tabii ki yine en azından bizi memnun ediyor ama bunun kalıcı olması gerekiyor. Gerekçemiz ne? Gerekçemiz işte biraz önce sıraladığımız işte ihracat pazarlarımızdaki rakibimiz olan ülkelerdeki KDV oranlarına bir bakalım. Hollanda'nın şu anda genel KDV'si %19. Süs bitkilerindeki KDV'si sadece %6. Bu sürekli öyle. Yani onlar da pandemiden dolayı olan bir şey değil.
Biz de
Bizde genel KDV 18, süs bitkilerindeki KDV de geçmişte 18'di.
aynı.
31 Temmuz öncesinde 18'di.
Şu anda 8'e düştü.
Şu anda 8. Almanya keza genel KDV'si %20, süs bitkilerinde %7. Fransa genel KDV'si %21, süs bitkilerinde 5,5. Yani İtalya 22'ye 10. Yani biz bunu niye dile getiriyoruz? Eğer bu ülkelerle rekabet edebileceksek en azından bu konuda desteklenmeliyiz. KDV'de de yine ısrarla değinmek istediğim bir nokta var. Zannediliyor ki KDV'de bu %10'luk indirim direkt üreticiye yansıyor, üreticinin cebine giriyor. Böyle bir durum söz konusu değil. Bu işin tekniğini bilen kişiler de, bu konuya vakıf olanlar da bilir. Burada KDV %18'den 8'e inerken 118 liralık bir ürün 108 liraya satılıyor. Bunun alıcıları biraz önce ne dedik? Ağırlıklı olarak Türkiye'de iç pazarda kamu.
Kamu tüketiciler yani yerel.
Kamu bir şeyi 118'e alacağına 108'e almış oluyor. Tüketimi daha avantajlı, daha cazip hale getirmiş oluyoruz.
İç tüketimi de arttırıyoruz böylelikle, değil mi?
İç tüketim açısından bir avantaj sunuyoruz.
Bitirmeden son olarak biraz da madem hani KDV konusuna değinmişken üreticilerin en büyük sorunlarından biri. Gerçi siz biraz değindiniz, döviz kurdaki dalgalanmalar, döviz baskısı üreticileri çok olumsuz anlamda etkiledi bu süreçte. Hem pandemiyle alımların durması hem de dövizdeki artış olumsuz yansımaları oldu üreticilere. Bu noktadaki değerlendirmenizi de alalım. Üreticinin taleplerini şöyle kısaca birkaç cümleyle sıralarsak bitirmeden.
Şimdi Merve Hanım, döviz bizi şöyle etkiliyor. Girdisi döviz olan ürünler ağırlıklı olarak aldığımız fiyatın üretimi, yani bu fiyattan alıyoruz ama üretim bir günde yapılmıyor. Bu aylara yayılıyor. Aylarca bu maliyeti üzerinizde taşırken bir de bunu sattığınız ki bizim iç piyasamızda maalesef genellikle peşin ticaret olmuyor. Vadeli ticaret oluyor. Bunun tahsilatının üreticiye dönüşü bir yılı buluyor. Düşünün, siz biraz önce de söyledim. 7 euroya 7 liradan euro 1 euro 7 liradan 7 liraya mal ettiğiniz bir ürünü 9 liraya sattınız. Bir sene sonra bu 9 lirayı alsanız da zaten euro 10 lira olmuş. Yerine koyma şansınız yok.
Yok.
Yani üreticimizin taleplerine gelince öncelikle KDV zaten bu hafta pazartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla bir 6 ay, yani 6. aya kadar bu uzayacak.
Uzayacak.
Ama biz yine ısrarla diyoruz ki biraz önceki tabii kalıcı olmasını talep ediyoruz.
Bunun baki olması gerekiyor değil mi artık sektör için?
Gerekçelerini de biraz önce anlattım. Yani bu sektör bacasız sanayi, böyle katma değeri olan tarım içinde bir sektör.
Evet.
Sağladığı istihdam, yani şu an Türkiye'de işsizlik belki gün geçtikçe artarken bizim sektörümüz tam tersine bir kişiyi dahi işinden çıkarmadan aynı şekilde istihdama katkı sağlıyor. Bunun dışında üreticimizin yine en büyük beklentilerinden biri şu, arazi talebimiz var yıllardır. Bizim üretim yaptığımız alanlar, bunu her zaman dile getiriyoruz, daha çok işte sahil şeridindeki illerimizde oluyor. Adana, Mersin, Antalya, Muğla, Aydın, İzmir'de Ödemiş, Bayındır, Tire keza en yoğun bölgeler.
Ödemiş bölgesi.
İşte Balıkesir, Manisa, Bursa, Yalova, Kocaeli, Sakarya. Bu saydığımız illerde şu anda arazi fiyatları tavan yapmış durumda. Yani tarla fiyatlarında hani tarımsal üretim yapabilecek değerlerde uygun fiyatta arazi bulmak mümkün değil. Yani üreticimizin hem enerjisini araziye harcayıp imkanlarını, hem yatırım yapıp hem de bu işletmeleri işletecek işletme sermayesine sahip olması, bunların üçünü bir araya topladığınızda matematiksel olarak mümkün değil artık. Ya burada yine Avrupa'da olduğu gibi, gelişmiş ülkelerde olduğu gibi hiçbir şekilde ranta zemin oluşturmadan uygun kira koşullarında arazilerin üreticilerimize tahsisini bekliyoruz. Bununla ilgili Tarım Bakanımızın 7 Şubat 2019'da Ödemiş'te sektörümüze vermiş olduğu bir müjde vardı. O müjde 28 Ekim'de yasalaştı. 28 Ekim'de 7255 sayılı kanunla bozuk orman alanlarının fidanlıklara tahsis edilmesi yürürlüğe girdi. Fakat burada özellikle bir kaygımı dile getirmek istiyorum.
Evet, burada sizin ne avantajınız olacak bu tahsis ve kaygı?
Kaygımız şu, yine 2017 yılında da Milli Emlak üzerinden bir tebliğ ile süs bitkileri üreticilerine ve aromatik bitki üreticilerine hazine arazilerinin tahsisi için bir imkan sağlandı. Ve burada bu arazilerin rayiç değerlerinin binde biri kirayla üreticilere bu yerler verilecekti.
Çok güzel.
Bundan bir tane faydalanabilen üreticimiz olmadı.
Niçin peki?
Gerekçesi bir, araziler uygun değildi. İki, uygun olan arazilerden de bizim üreticilerimiz yararlanamadı.
Böyle bir çıkmaz var aslında.
Dolaylı gerekçelerle. Şimdi yani mevzuatın çıkarılması elbette bizi memnun ediyor. Buradan Sayın Tarım ve Orman Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli'ye bu gelişmelerden, bu yasalaşmadan dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Orman Genel Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bu süreci onlar takip etti. Fakat bundan sonra daha büyük teşekkürü sektörümüz de, üreticilerimiz de bu yerlerden yararlandığı an etmek istiyorum. Şunu da ilave etmek istiyorum.
Lütfen.
Yer, arazi niye önemli? Bakın özellikle Adana, Mersin, Antalya bölgesinde yapacağımız üretimler Arap ülkelerine direkt oraya hitap eden üretimler. Ve orada öyle üreticilerimiz var ki şu an 30 ülkeye ihracat yapıyor. Ve onlara bu destek verildiğinde inanın 60 ülkeye ihracat yapabilecek kapasitede, potansiyelde işletmelerimiz var.
Ciddi bir katma değerin olduğu sektör aslında. Çok güzel.
Bunların görülmesini istiyoruz.
İnşallah önümüzdeki günlerde Sayın Bakanımızla bir yayın gerçekleştireceğiz ve ben notlarımı aldım. Bu arazi konusunu da kendisine sormak isterim.
Memnun oluruz.
Bunu da böyle belirtiyorum. Şimdi niye süs bitkileri sektörünü konuşuyoruz? Aslında baktığımızda süs bitkisi de tarımsal üretimin bir kolu. Nasıl ki çiğ süt üreticisinin sorunlarını bu ekranda konuşuyorsak, et üreticisinin, besicilerin sorunlarını konuşuyorsak, Tüm toplumdaki tüm üreticinin dertlerini, borçlarını, borç yapılandırılması meselelerini ekrana taşıyorsak tabii ki ülkemiz adına böyle güzel ve büyük bir katma değer yaratan sektörün de sıkıntılarını buradan dile getireceğiz ve umarız ki süs bitkileri üreticilerimizin biraz da olsa sorunlarına değinebildik ve çözümleri de umarız yakında görürüz. Çok teşekkür ediyoruz başkanım, iyi ki katıldınız.
İnşallah. Son bir şey söylemek istiyorum. Biz burada sadece bu işten ekmek yiyen 500 bin kişi için konuşmuyoruz.
Lütfen çok kısa.
Ülkemiz için oluşturduğu katma değerin de bilinmesi için özellikle anlattıklarımız, söylediklerimiz, bilgilendirdiğimiz konular ülkemiz için de ne derece önemli bir katma değer oluşturduğunun bilinmesidir.
Çok teşekkür ediyoruz.